Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Avrupa Yaş Grupları Satranç Şampiyonası Antalya'da tüm hızıyla devam ediyor ve turnuvada dördüncü turlar geride kaldı. Dördüncü turlar sonunda tam dört kategoride Türk oyuncularımız zirveyi paylaşıyor arkadaşlar. Nedir o, kim o Türk oyuncularımız söyleyelim. sekiz yaş genel kategoride Ali Poyraz Uzdemir dört turda aldığı dört galibiyetle şu anda üçüncü sırada ve birinci ile zirveyle aynı puanda. on yaş genel kategorisinde iki oyuncumuz birinciliği ve ikinciliği paylaşıyor. Özgür Toprak Kurt ve Baver Yılmaz, ki Baver Yılmaz'ı biliyorsunuz YouTube kanalımızı takip eden e, satranç severler çok yakından tanıyacak. Yaş gruplarında Türkiye Yaş Grupları Şampiyonası'nda çok başarılı bir performans göstermişti. Ankara iline kayıtlı sporcumuz ve dörtte dört ikisi de gidiyor ve birinci ve ikinci sırayı paylaşıyor. on iki yaş genel kategorisinde Yiğit Karaca şu anda dörtte dört gidiyor ve dördüncü sırada zirveyle aynı puanda. on dört yaş genel kategorisine gelirsek de biliyorsunuz gururumuz Ediz Gürel, İ M Ediz Gürel dörtte dört yaptı ve şu anda birinci ile aynı puanda. Üçüncü sırada zaten Ediz Gürel için şampiyonluktan başka herhangi bir sonuç bizi mutlu etmeyecek arkadaşlar. Ediz Gürel'in dördüncü turda rakibi tanıdık bir isimde ve bir Türk oyuncuyla eşleşti. İ M Ediz Gürel dördüncü turda beyazlardaydı. Rakibi ise C M. C M nedir diye soranlar olursa bilmeyebilirsiniz. Candidate Master dediğimiz usta adayı Kerem Erten e, rakibiydi ve Ediz Gürel bu maçı çok güzel kazandı diyemeyeceğim tabii ki. Çünkü birazcık hatalı oynadığını söyleyebiliriz. Tabii ki diğer maçlarına nazaran Kerem Erten ise eline geçmesine rağmen bazı fırsat, en azından beraberlik fırsatları ya da kazanç fırsatları eline geçmesine rağmen ustamız değerlendiremedi. Olsun, iki ustamız birden tebrik ediyoruz ve hız kesmeden maçımıza geçiyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip ederek de güncel satranç duyurularından ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve maça Ediz Gürel E dört hamlesiyle başlıyor. E beş hamlesi. Ben çok heyecanlanıyorum E dört E beşte. Çünkü İspanyol maçlarını, Ediz'in İspanyol açılışını izlemeyi çok seviyorum. At F üç, at C altı, fil B beş ile birlikte İspanyol açılışına girilmiş oldu. At F altı ile Berlin savunması e, ustamız Kerem Erten'in tercihi. Kısa rok hamlesinden sonra bu atla piyon da alınabiliyor. At alır E dörtten sonra kale E bir ve at D altı kaçışından sonra ise at alır E beş hamlesi gecikmiyor. Burada at alır E beşten sonra at alır E beş gelebiliyor arkadaşlar. Fakat fil E yedi tercihler arasında, çünkü atın açarak saldırı tehlikesi var. Fil F bir geri dönüşü. Bu klasik bir geri dönüş. Niçin fil F bir yapıyor? İlerleyen zamanlarda G üç fil, G iki fiyanchettosu oluşturmak adına bu yapılabiliyor. Ya da fil B beşte kalması durumunda tempolu sürüşlerle bu filin rahatsız edilme ihtimali var. Aynı zamanda zaten halihazırda At B beşi tehdit ediyordu. At B beş tehdit ettikten sonra bu at zaten adam akıllı kaçabileceği yer ya A dörttü veyahut da E iki ya da F bir kareleriydi. Fil F bir çok daha uygun oluyor beyazlar adına. Şimdi at alır E beşten sonra kale alır E beş. Kısa rok hamlesinden sonra ise şimdi kuvvetli bir D dört sürüşü Ediz Gürel'in tercihi. Kerem fil F altı ile kaleye bir tempo çekti. Kale E bire dönse çok daha doğru olabilecekti ama Ediz zannediyorum ki bir maça baktı, bu konuyla alakalı bir maça baktı ve fil D üç oynadı. Kalite fedası yaptı. Hatalı bir hamle gibi görünüyor ama ben anlıyorum Ediz'i. Rakibine göre biraz daha fazla çalışan ya da fazla tecrübeli diyelim. Fazla çalışan bilmiyoruz sonuçta, çalışıyor mu çalışmıyor mu ama illaki daha fazla çalışıyordur diye tahmin ediyoruz. Ama tecrübe olarak çok daha fazla tecrübeli olduğunu söyleyebiliriz. Yalnızca yaşıyla alakalı değil, girdiği turnuvalarla alakalı. O yüzden bir maça baktığını düşünüyorum. Bu şekilde bir devam yoluna baktığını düşünüyorum. O yüzden fil D üçte bir kalite fedası yaptı. Fil alır E beş hamlesinden sonra D alır E beş ver atı. At E sekize döndükten sonra ise at C üç hamlesi. Burada siyahların en doğal devam yolu D altı ile devam etmekte ama vezir H dört. Sevdim ben bu hamleyi. Kerem Usta tabii ki oyunu karıştırmak adına vezir H dört hamlesini yaptı. G üçte vezire bir kış kış çekildikten sonra vezir H üçe beyaz karelerin zayıfladığını söyleyebiliriz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda hepimiz aklına gelen öncelikle B altı, fil B yedi hamleleriyle G ikiye bakma fikirleri güzel olabilir. At D beş hamlesi hemen yapıldı Ediz Gürel tarafından. Şu anda tabii ki C yediye bir baskı kurulduğunu ya da bir şah çekme imkanı olduğunu söyleyebiliriz ama at E yedi şah çekiş hamlesinden sonra ne elde edeceğiz? Tamamen soru işareti. Tabii ki şöyle bir şey, hani bir e, güvenlik mekanizması olarak ilerleyen zaman mesela şimdi B altı gelse herhalde Ediz Gürel at E yedi oynardı diye tahmin ediyorum. Hani şah fil beyaz renkli karelere giden fili kırışayım gibisinden bir düşünce olabilir. Ya da ilerleyen zamanlarda bu atın buradan kışkışlanacağını düşünüp at C yedi oynayabilir. Ya da filin oyuna girmesi için yapılabilecek D altı hamlesinden sonra E alır D altıdan sonra eğer C altı D altı yaparsa izole bir piyon yapısı olacak. Yok efendim at alırsa da buradaki C yedi piyonu boşta kalacak. Ama unutmayalım siyahlar şu anda kalite önde ve siyahlar o yüzden D altı oynadı. Burada enteresan E altı sürüşünü öneriyor Stockfish. Çok enteresan bir konuma ulaştırıyor. O yüzden ona bakacağım. E altı yapmadı bu arada Ediz Gürel. E alır D altı yaptı. Ama biz E altıya bakalım. Eğer E altı yapmış olsaydı rakip bir alır E altı. Tabii Stockfish hamlesine göre konuşuyoruz. Buna da at F dört ver veziri şeklinde bir hamle. E, vezirin kaçacağı yer zaten belli. H altıya kaçacak. Buna da at G altı ver veziri ver kaleyi şeklinde güzel bir hamle oluyordu. Tabii ki vezir kaçacak arkadaşlar ama çok enteresan, Stockfish vezir kaçtıktan sonra kaleyi yeme diyor. Enteresan, garip bir tercih ama bunu size göstermek istedim. Burada Ediz Gürel E alır D altı yaptı. At alır D altı hamlesiyle birlikte de şimdi C yedi piyonu boştadır. At alır C yedi hamlesinden sonra çok enteresan. Kale B sekiz de siyah kaleyi kaçırabiliyor aslında Kerem. Ama kale B sekiz hamlesi yanlış bir hamle arkadaşlar. Önerilmiyor. Niçin önerilmiyor? Çünkü kale B sekiz oynanması durumunda zaten imleçten de gördüğünüz beyaza verdi oyunu. Fil F dört hamlesi geliyor ve atla kaleye e, bir bakış fil tarafından geliyor. Kale D sekiz hamlesiyle at konulunca da önce fil alır D altı, kale alır D altı hamlesinden sonra ise çok güzel bir şekilde beyaz oynar. Kaliteyi geri alır arkadaşlar. Fil alır H yediyi gördük herhalde. Çünkü aynı zamanda kaleyi de tehdit ediyoruz. Fil alır H yediden sonra şah alır H yedi ve vezir alır D altı. Vezir ve atın konumu çok güzel. Rakibin taşlarının konumu kötü diyebiliriz. Ve şu anda e, hem verdiği kaliteyi geri aldı hem de bir tanesi C yediden bir tanesi H yediden olmak üzere Ediz Gürel iki piyon kazanmış olacaktı. O yüzden kale B sekiz hatalı bir hamle ki zaten Kerem Erten de kale B sekiz yapmadı. Fil G dört doğru bir hamle, karşı saldırı yaptı. Ver veziri dedi. Buna da hepinizin tahmin edeceği üzere F üç hamlesi geldi. Vezir H beş hamlesinden sonra burada aslında F alır G dört de yapılabilirdi ya da kale alır A sekiz de yapılabilirdi. Ediz Gürel kale alır A sekizi tercih etti. Fil alır F üç tekrardan ver veziri. Vezir F bir hamlesi, tabii ki de vezir beyaz karelere hakim olmak zorunda, yoksa vezir H üçte dümdüz mat isteyecek. Burada siyahlara yönelen iki tane hamle var. At E dört hamlesi ya da kale alır A sekiz hamlesi. At E dört hamlesi de çok kötü bir hamle değil ki zaten Kerem at E dört oynadı. Burada fil alır E dört hatalı bir hamle arkadaşlar. Beyazlarda Ediz kesinlikle fil alır E dört yapmamalı ki yapmamış da zaten. Bir bakalım neden hatalıymış. Çünkü fil alır E dört alınması durumunda fil alır E dört yapılacaktı ve at oradan zaten kaçamıyor. Çünkü at herhangi bir şekilde C yediye kaçarsa vezir ne yapıyor? C beşe gelip ver atı, ver şahı şeklinde bir çatal yapıyordu. O yüzden de hiç atı kurtarmak istemeyecekti beyazlar. Tabii ki de bu varyant oynanmadı ama biz izah edelim. Fil F dört hamlesinden sonra ise kale alır A sekiz gelecekti. Kale E birden sonra ver fili, kale E sekiz vermem fili ve vezir E iki hamlesinden sonra ise bu şekilde bir oyun kalacaktı beyazlar için. O nedenden dolayı arkadaşlar beyazlar bu konumu, daha doğrusu Stockfish diyelim, bu konumu beğenmiyor. Fil E üç Ediz Gürel'e önerilen hamle. Fil E üç güzel bir hamle, hem de piyona baskı kuran bir hamle. Kale alır A sekiz hamlesiyle hem atı aldı siyahlar hem de piyonunu korumuş oldu. Şimdi kale E bir ile merkezileşiyor ufak ufak. F beş piyon sürüşüyle at peşin peşin korundu. Fil F dört hamlesinden sonra ise şimdi kale D sekiz geldi. Tabii ki siyahlar da kalesinin konumunu düzeltmek isteyecekler. H üç piyon sürüşü güzel bir piyon sürüşü arkadaşlar. Burada siyahlar önerilen hamle G beş ile fili rahatsız etmesi yönünde ama at C beş. İşte maçın en kritik anına geldik. At C beş hamlesiyle birlikte artık e, siyahlar adına kötü hamleler silsilesi aslında başlamış olacak. Siyahların ilk hatası, Kerem'in ilk hatası diyebiliriz. Buna çünkü fil C dört şah hamlesi var. Şah kesinlikle F sekize kaçması lazımdı. F sekiz yerine H sekize kaçması durumunda çünkü kale E yedi iniyor. Çok güzel bir hamle. Ediz bulamadı bu hamleyi. Yani böyle çok uzun bir varyantla vermiyordu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani kale E yedi hamlesi öyle çok uzun bir varyant değil. Bakalım Çünkü kale E yedi hamlesinden sonra istek fil F yedi. Fil F yedi ile vezir düşüyor. Vezir düşüyor ve vezirin düşüşünü engelleyemiyor arkadaşlar siyahlar. Niçin engelleyemiyor ona bakalım. Mesela nasıl engelleyecek abi? Vezir zaten hiçbir yere kaçamıyor değil mi şu anda? Bir yere kaçamıyor. Fil de gelirse bir yere kaçamayacak. E kalkıp da veziri G altıya oynayalım hocam. Fil F yedi gelince veziri buradan fırlarız. Güzel de vezirin tek görevi o değil ki, fili de koruyor. Eğer siz vezir G altı oynarsanız hoppala yarın fil düştü. O nedenden dolayı kale E yedi hamlesi çok uzun bir varyant vermiyordu aslında. Bulunabilir bir hamleydi. Ama yapmadı arkadaşlar Ediz Gürel ve fil C yedi oynamayı tercih etti. Bu bir hata ama yine de hafif üstün beyazlar diyebiliriz. Kale C sekiz ver fili. Şimdi yine kale E yedi var. Aynı gerekçelerle diyebiliriz. Tabii ki bir farkı var. Çünkü artık kale E yedi oynanmasından sonra arkadaşlar artık fil F yedi yok. Çünkü az önce burada fil vardı, beyaz fil vardı ve H altıyı tutuyordu ama artık tutmuyor. O nedenden dolayı artık kale E yediyi veziri düşürme amacı taşıyan bir hamle değil arkadaşlar. O yüzden kale E beş oynadı. Hatalı bir hamle ve şu anda ibre tamamıyla Kerem'e geçti. Kerem en azından beraberliği yakalamak için hamlelerini yapabilir ama at D yedi hamlesi değil tabii ki. At D yedi hamlesi birazcık merkeze yönelik bir hamle oldu. Aslında Stockfish diyor ki bırak sen orayı, rakibin şah kanadına yönel diyor. Ee, mesela burada nasıl bir hamle yapılabilirdi? At E dört önerilen hamlelerden bir tanesi. Hem kaleyi burada yalnızlaştırmak adına yapılmış bir hamle olabilirdi. Ee, veyahut da bu arada arkadaşlar şunu herhalde söylememe gerek yok. Fili niye almıyor herhalde söylememe gerek yok. Çünkü kale E sekize iniyor zaten. Burada at E dört şah kanadından devam etmesi yönündeydi siyahlara öneri ama at D yedi kötü bir hamle. Kale E yedi şimdi geldi ama dediğimiz gibi artık fil F yediden vezir düşmüyor. Fil C altı hamlesinden sonra ise artık dediğimiz gibi fil F yediden vezir düşmeyecek çünkü H altıya kaçabiliyor. Fil F dört hamlesi şimdi H altıyı tuttu ve şimdi istek fil F yedi olabilir. At F altı hamlesi hatalı bir hamle. Yine peki bu at F altı hamlesi yerine ne olabilirdi? Kale F sekiz önerilen hamlelerden bir tanesi idi. At F altı hamlesinden sonra ise şimdi fil F yedi ver veziri ama vezir F üçe kaçabiliyor artık. Tabii ki tek kaçabileceği yer ve vezirleri kırışmak zorunda siyahlar. Vezir alır F üç, fil alır F üç hamlesinden sonra burada C iki piyonu tehdit altında olduğu için bir tane C üç sürüldü. Burada at D beş oynanması çok daha doğru bir hamle iken kale D sekiz bir küçük hata daha geliyor. Fil E beş ver atı, fil C altı hamlesinden sonra şimdi fil E altı, piyona da baskı kuruldu i'den i'ye ve kale E sekizde siyahlar gel kardeş kırışalım, çok fazla uzatmayalım diyor ama tabii ki de beyazlarda Ediz Gürel direkt kale alır E sekiz almayacak. Öncelikle fil alır F altı çünkü şimdi kale alınırsa yine fil de alacağı için burada G alır F altı zorunlu hamle diyebiliriz ve piyon yapısı da iyice alt üst oldu. Artık kale alır E sekizden sonra Ediz Gürel bu maçı basit bir şekilde kazanacak. Tabii ki bize göre değil, ona göre basit bir şekilde. Çünkü önce fil alır F beşi aldıktan sonra bir piyon üstün, sadece bir piyon üstünlüğü değil arkadaşlar bu. Şöyle diyelim, eşitlik olan şah kanadındaki piyon yapısı Bozuk bir piyon yapısı. Üstünlük olan vezir kanadı zaten üstün Ediz Gürel. O nedenden dolayı şah G yedi, şahlar hızlı bir şekilde merkeze geçiyor. Tabii ki H altı hamlesi e, beyaz renkteki fille aynı kareye koymama piyonları. Şah F yediden sonra şah B dört, şah E yedi, C dört piyon sürüşünden sonra şah B altı, fil E dört, fille güzel bir yer buldu hem de piyonu tehdit etti. Basitçe B altı ile piyon kaçtı, B dört piyon sürüşü, fil F yedi ile siyahlar da fili oyuna sokmak istiyor ama fil D beş gel kırışalım. Tabii ki de kırışmak siyahlara kesinlikle yaramaz. Fil E sekiz hamlesinden sonra G dört piyon sürüşü, fil G altıdan sonra ise şimdi C beş ile bir şah alabilirdi aslında, almadı, şah C yedi oynadı. Şimdi şah E üç, tabii ki şah C üç ile birlikte şah, şah kanadının da bağlantısını kesmek istemiyor Ediz Gürel. B alır C beş, B alır C beş hamlesinden sonra fil E sekiz, fil E sekizden sonra C altı alınamıyor arkadaşlar. Bir piyon kaybedilmiş gibi görünüyor aslında beyazlar için ama şah konumu nedeniyle, son kalacak şah konumu nedeniyle beyazlara kazanç olacak. Hızlıca bakalım. Fil alır C altı, fil alır C, şah alır C altı, şah geldi, şah, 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 şah ve piyon alınacaktı arkadaşlar. O nedenden dolayı burada fil alır C altı doğru bir hamle değil. Şah D altı, şah E dörtten sonra fil G altı, ölmeden önce bir şah, şah F dörtten sonra fil B bir, ver piyonu A üç, vermem piyonu, fil H yediye dönseydi belki bir beraberlik şansını daha kovalayabilirdi ama A beş piyon sürüşü tamamıyla hata oldu. Çünkü H dörtten sonra fil H yediye geri dönse bile H beş piyon sürüşünden sonra Ediz'in yapması gereken fil F yedi ve fil G altı ile işi bitirmek. Şah C yedi hamlesinden sonra fil F yedi. Ben burada hani doğrudan doğruya fil E dörtte gelebiliyor mu acaba diye göstermiştim. Gelebiliyordu bence ama daha sağlamını tercih etti Ediz Gürel. Fil F yedi, şah alır C altıdan sonra fil G altı, fil G sekizden sonra şah F beş ve artık yapacak hiçbir şey yok. Şah C beş hamlesinden sonra şah alır F altı, şah C dört, hani acaba yapabilir miyim diye şahı yaklaştı ama bu hatalı bir hamle. Çünkü arkadaşlar şahla fili aynı çapraza koydu ve bir kırışma çatalı gelince de siyahlarda Kerem Erten terk etti bu maçı. Çünkü artık kırışmak zorunlu. Burada terk edilmiş ama biraz devam ettirelim. Kırışıldıktan sonra Ediz alacak piyonu. Tabii ki de siyahlardan çok daha önce vezire çıkacağını söylememize bile gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci hamle vezir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı hamle vezir olduğu için beyazlar çok daha e, hızlı bir şekilde vezire çıkacaktı ve kaybedecekti siyahlar bu maçı. Ediz Gürel dörtte dört yaptı. Tebrik ediyoruz. Kerem Erten üçte üç gidiyordu ama bu maçta Ediz Gürel'e kaybetmiş oldu. Olsun, Kerem Erten'i de üst sıralarda bitireceğine inanıyoruz. Ustamıza, tüm ustalarımıza başarılar diliyoruz. Türkiye Satranç Federasyonu yetkililerine de kolaylıklar ve başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Lütfen hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı ve Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.